Merhaba arkadaşlar, konu iki, kader ve Vedik astroloji. Bu konuda Maharshi Parasara, Hora Sastra adlı eserinin ikinci bölümünde çok açıklayıcı bir cümle söylüyor. Tanrı, canlı varlıklara karmalarının yani eylemlerinin sonuçlarını vermek için kendisini gezegenlerde enkarne eder. Bu gezegenlerin bizim kendi yarattığımız kaderimizin taşıyıcıları olduğu ve gezegenlerin ilahi ilkelere göre çalıştığı anlamına gelir. Karma eylem anlamına gelir. Her eylemle de biz bir etki yaratıyoruz. Öyleyse er ya da geç bu etki eski haline dönecektir. Kader dediğimiz şey budur arkadaşlar. Ne ekersek onu biçeriz. Misal, ormana seslendiğimizde yankılanıyor değil mi? Fizik diyor ki bu duruma etki tepkiye eşittir. Her insan geçmiş eylemleri yoluyla kendi yarattığı ve kaderini tanımlayan, bu hayatta gelişimine yardımcı olacak ve yapmak istediği belirli deneyimleri yaşamasına yardımcı olan yıldız falının tüm etkilerini tamamen alır. Bu anlamda arkadaşlar iyi ya da kötü burçlar yoktur. Burçların her biri bu bireysel yaşamında mümkün olan en iyidir. Kişinin kendi seçtiği gelişimini tanımlamak ve desteklemek için kesinlikle doğrudur. Bu durumda tek bir soru var arkadaşlar. Hayatlarımızı, kaderimizi gerçekten anlayıp onları kendi elimize almak isteyip istemediğimizdir.